Son yıllarda özellikle sosyal medyada sıkça dile getirilen, komplo teorilerinin merkezine oturan bir isim var: HAARP. Pek çok kişi, bu sistemin doğa olaylarını yapay şekilde tetikleyebildiğine inanıyor. Özellikle Türkiye'deki büyük depremlerden sonra bu sistemin adı tekrar tekrar gündeme geliyor. Peki, HAARP gerçekten bir doğa silahı mı? Amerikan gemilerinin gelişiyle Türkiye'deki depremler arasında gizli bir bağ mı var? Gelin bu gizemli konunun derinliklerine birlikte inelim. Türkiye'de deprem öncesinde beliren Amerikan gemisi neden sürekli aynı yere geliyor? Ve neden hep aynı gemi geldikten sonra Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde depremler oluyor? Birçok insanın bu geminin fay hatlarına çeşitli frekanslarla etkilediğini düşünmesi ve bu konular ile ilgili sorular sorması, son yaşadığımız deprem olaylarından sonra bu konunun üzerine gitmemizi sağladı. Türkiye'de HAARP hakkında oldukça fazla spekülasyon ve komplo teorisi mevcut. Özellikle sosyal medyada ve bazı haber platformlarında HAARP'ın bir tür hava durumu kontrol silahı ya da deprem silahı olduğu yönünde iddialar yaygın. Peki, Türkiye bu konuda resmi olarak ne düşünüyor? Türkiye'nin resmi kurumları, örneğin AFAD, Kandilli Rasathanesi veya TÜBİTAK, HAARP'ın bir silah olduğuna dair herhangi bir kanıt sunmuş ya da böyle bir açıklama yapmış değiller. Bu kurumlar, depremler başta olmak üzere doğal afetlerin oluşumlarını bilimsel verilere dayandırır ve bu tür teorileri genellikle dikkate almazlar. Bazı Türk vatandaşları ve araştırmacılar, HAARP'ı deprem silahı olarak görür. Özellikle büyük depremler sonrası sosyal medyada HAARP'ın aktif olduğu iddiaları yaygınlaşır. Örneğin 2023 Kahramanmaraş depremlerinden sonra bazı kesimler, sismik dalgaların yapay yollarla tetiklendiğini iddia etti. Bu teorilere göre, HAARP iyonosferi manipüle ederek yer kabuğunda stres yaratabiliyor. Bazı araştırmacılar ise bu teknolojiyi iklim kontrol aracı olarak tanımlar. Türkiye'de zaman zaman yaşanan ani hava değişiklikleri, kuraklıklar ya da aşırı yağışlar da bazı kişilere göre HAARP benzeri sistemlerin etkisiyle gerçekleşiyor. Zihin kontrolü ve elektromanyetik silah gibi daha uç teoriler de bulunuyor. Bu iddialarda HAARP'ın bireyleri veya toplulukları psikolojik olarak etkileyebilecek dalgalar yaydığı öne sürülür. HAARP yani Yüksek Frekanslı Etkin Aurora Araştırma Programı, Amerika Birleşik Devletleri tarafından Alaska'da kurulmuş bir araştırma tesisi. Resmi amacı, iyonosferin bilimsel incelenmesi. Ancak bazı araştırmacılar ve komplo teorisyenleri, bu sistemin yalnızca bilimsel amaçlar için kurulmadığını öne sürüyor. HAARP, iyonosferi yüksek frekanslı radyo dalgalarıyla uyararak bazı deneyler yapıyor. Bu deneylerin, haberleşme ve radar sistemlerini geliştirmek için olduğu söyleniyor.
Ancak sistemin çalıştığı frekanslar ve iyonosfer üzerinde yarattığı etkiler, bazılarına göre çok daha büyük sonuçlara yol açabilir. Yapay hava olayları, zihin kontrolü ve hatta depremler. HAARP'ın deprem yaratma gücüne sahip olduğu iddiası, bilimsel çevreler tarafından oldukça tartışmalı. Çünkü depremler yer kabuğundaki tektonik hareketlerden kaynaklanır. Ancak komplo teorilerine göre, HAARP iyonosferi hedef alarak yer altındaki fay hatlarını dolaylı yoldan etkileyebilir. Bu teorinin savunucuları, bazı büyük depremler öncesi iyonosferde olağan dışı sinyaller gözlemlendiğini ileri sürüyor. 2010 Haiti depremi, 2004 Endonezya tsunamisi ve sonrasında yaşanan birçok büyük sarsıntıdan önce, HAARP benzeri elektromanyetik dalga aktiviteleri rapor edildiği iddia ediliyor. Bu raporlar, elbette ki bilimsel çevrelerde çoğunlukla spekülasyon olarak değerlendirilmekte. Türkiye'de her büyük depremden sonra sosyal medyada dolaşan bir başka dikkat çekici iddia da, Amerikan savaş gemilerinin boğazlardan geçişiyle depremler arasında gizli bir ilişki olduğudur. Neden Amerikan donanması geldiğinde Türkiye'de deprem oluyor? Sorusu, özellikle İstanbul ve çevresindeki sarsıntılar sonrası sıkça soruluyor. İddialara göre, bu gemilerde HAARP teknolojisi veya benzeri elektromanyetik sistemler bulunuyor. Bu cihazlar, belirli bölgelere elektromanyetik sinyaller göndererek yer altındaki gerginlikleri tetikliyor olabilir. Ancak bu iddiaların hiçbirisi resmi kurumlar tarafından doğrulanmış değil. Bilimsel gerçeklik açısından bakıldığında, HAARP'ın depremleri doğrudan tetikleyebileceğine dair somut bir kanıt bulunmamaktadır. Ancak teorisyenler, geçmişte yapılan gizli deneyler, elektromanyetik silah projeleri ve doğaya müdahale girişimlerini referans göstererek, bu tarz sistemlerin varlığını sorgulamakta haklı olduklarını savunuyorlar. Özellikle jeopolitik açıdan stratejik bölgelerde gerçekleşen doğa olaylarının doğal mı yoksa yapay mı olduğu sorusu, sadece merak değil, aynı zamanda politik bir paranoya haline gelmiştir. İstanbul, tarih boyunca çok sayıda büyük depreme tanıklık etmiş, aktif fay hatlarının tam üzerinde bulunan bir şehir. Bilim insanları bu bölgede 7'nin üzerinde bir depremin çok büyük olasılıkla yaşanacağını zaten uzun yıllardır söylüyor. Ancak bu bilimsel açıklamaların yanında, özellikle Amerikan savaş gemilerinin İstanbul açıklarında görüldüğü dönemlerde yaşanan sarsıntılar, bazı çevrelerde bu tesadüf olamaz düşüncesini güçlendiriyor. HAARP ve benzeri sistemlerin gerçekten doğa olaylarını tetikleyip tetikleyemeyeceği halen bir sır perdesiyle örtülü. Resmi bilimsel açıklamalar bu teorileri yalanlarken, bazı veri ve olayların zamanlaması kafa karışıklığı yaratmaya devam ediyor. Amerikan gemilerinin Türkiye'ye her gelişinde yaşanan sarsıntılar, tesadüf mü yoksa bilinçli müdahalelerin sonucu mu? Bu sorunun cevabı belki de yıllar sonra, gizli belgeler gün yüzüne çıktığında netlik kazanacak. Ama tek bir gerçek var.
Doğa, insan müdahalesi olsun ya da olmasın, kontrol edilmesi zor bir güçtür. Ve bizler bu güçle başa çıkabilmek için hem bilime hem de sorgulama yetimize aynı anda sarılmalıyız. Gelişen teknolojiyle birlikte yapıların bilinçli planlanması, kaliteli malzeme kullanımı ve bilimsel veriler ışığında inşa edilmesi, depremlerde binlerce hayatı kurtarabilir. Bu süreçte en büyük sorumluluk devletin ilgili kurumlarına düşmekte, İnşaat sektöründe çalışan herkesin mesleki yeterliliğe sahip olması ve sıkı denetimlerle kontrol edilmesi zorunludur. Aksi takdirde her yapı potansiyel bir tehlikeye dönüşebilir. İhmalkar ya da yetersiz kişiler yalnızca idari değil, ciddi hukuki yaptırımlarla da cezalandırılmalıdır. Çünkü ihmalkarlığın bedeli insan hayatıdır. Aynı zamanda toplum olarak da bilinçli olmalı. Bireyler evlerinin güvenliğini sorgulamalı, deprem planları yapmalı ve ilk yardım bilgisine sahip olmalıdır. Japonya ve Meksika gibi ülkeler, defalarca yıkıcı depremlerle karşılaşmalarına rağmen, bugün bu felaketlerle baş edebilecek sistemler geliştirdiler. Türkiye Cumhuriyeti olarak biz de aynı başarıyı gösterebiliriz. Yeter ki toplumun her kesimi üzerine düşen sorumluluğu alsın. Yöneticiler denetlesin, mühendisler hesaplasın, işçiler özenle çalışsın ve vatandaşlar bilinçlensin. Unutmayalım, deprem değil, ihmal öldürür. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.